Selamünaleyküm arkadaşlar. Üç oğlumdan birine ait olan bu dönerli koltuk şuradan ve de şu kısımdan kaynak yapılacak. Onları yapacağım şimdi. Allah nasip kısmet ederse diğer tarafını da çevireceğim. Eğer orada da gerekiyorsa öbür tarafı da kaynak yapacağım. Evet arkadaşlar, kaynak makinamı hazırladım. iki yüz yirmi volta fişini taktım. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip buradan düğmeye basıp e, kaynak makinemi çalıştıracağım. Fakat e, koruma gözlüğümü almam lazım. Onu unutmuşum. Koruma gözlüğümü alıp geliyorum. Arkadaşlar, işte kaynak koruma gözlüğüm de bu. Ee, bu bir ara sürtmüş. Şurası bozulmuş ama yine de iş görüyor. Benim e, dediğim gibi gözlerimi koruyan gözlük bu arkadaşlar. Kaynaktan koruyan gözlük bu. Maskeli olanı da var arkadaşlar. E, neyse bununla işimi göreceğim. Ufak tefek işlerde bunu kullanıyorum. Şimdi kaynağa başlıyorum. Kaynağa başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim deyip bakınız buradan motoru açıyorum. Motoru açtığımda kaynak makinem devreye girdi. Şimdi kaynağa devam. Evet arkadaşlar, kaynak işimi de böylelikle tamamladım. Buna da şükürler olsun. Bu kadar. Herkese iyi seyirler dilerim. Kolay gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli arkadaşlar, bu yapılan işlerin üstesinden kimin geldiğini, kimin yaptığını merak ediyorsanız işte karşınızdayım. yetmiş bir yaşında bir delikanlıyım arkadaşlar. Benden daha tecrübeli, benden daha yaşlı ustalarımın ellerini öpüyorum. Onlara saygılarım sonsuzdur. Ben de elimden geldiği kadar her işi becermeye, yapmaya çalışan biriyim arkadaşlar. Elimden gelmeyen iş yoktur. Evet, sevgiyle kalın. Videomu izleyin. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli dostlarım.